Kaptan Konsol kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Size toplulukta söylemiş olduğum gibi görevler verecektiniz bana ve ben o görevleri yapacaktım. Şimdi o görevleri yapmaya geldim. Görevler çok fazla geldiği için bunu çarkla yapacağım arkadaşlar. Çark kullandım. Canlı yayında verdiğim sözleri de tutuyorum arkadaşlar. Bildiğiniz gibi üyelik dağıtacaktım. 5 üyelik dağıtacağım. Bundan sonraki canlı yayında bilginiz olsun. Evet, ben sizi fazla bekletmeden videoya geçiyorum. Yapamazsa profillerinizi puanlayacağım dedim ama siz farklı şeyler istediniz benden. O yüzden farklı şeyler yapacağım ben de. El Green Kaptan abim tek hesaplaşmada Macy karakteriyle 4 kill al demiş. Bunların birçoğunu ben kendim yapacağım. Bakalım çarkta hangileri çıkacak. İnanılmaz fazla yorum var. İnanılmaz fazla görevler verilmiş. Yani çok teşekkür ediyorum bunlara katıldığınız için. Bazıları kafanda yumurta kır falan demiş yani. Bu kadar da gerek yok. Evet arkadaşlar, ben kurallara uyan 11 ismi şu an yazdım. 11 adet ismi seçtim. Çarkta kimler çıkacak? Evet, bekliyoruz bakalım. Çark dönüyor. Şu an bakalım şanslı isim kim? Çarkımız döndü ve 11 numara. Ve 11 numarada kim var? Cellat Edits. Arkadaşlar Cellat'ın verdiği göreve bakalım be. Bir görevde benden Kaptan abi en sevdiğin karakter ile hesaplaşmada 2 ulti alamazsan küçük hesabımı puanla demiş. Prison Cellat'a da buradan selam olsun kardeşim, seviliyorsun. Evet, şimdi ilk oyunuma başlıyorum. Prison Cellat mı bilecek yoksa ben mi bileceğim? Bakalım hangimiz kazanacak. Baz. Baz harika. Bazı çok severim. Hop. Birisi geldi. Birisi geldi. Bunu alacağım abi. Bunu aldım. Tamam, çok güzel. İkinciyi de attık abi. Onu da alırım ben. Onu da alırım ve onu da aldım. 2. 2. Harika gidiyorum şu an. 2, 2, 2. Neredesiniz? Gelin bakalım buraya. Hop. Şunu da aldım. Çok güzel. 3'te yenildim. İnanmıyorum ya. İnanmıyorum. Çok kötü yakalandım. 3'ü alacaktım ama 3'te yakalandım. Çok kötü oldu. Evet. Sağlık olsun. Adamlar beni fena yakaladı. Aslında biraz açgözlülük yaptım orada. Hemen saldırmasaydım belki alabilirdim. Ben alabildim. Canımız sağ olsun. Evet, Prison Cellat'ın şimdi karakterine bakacağım. Bakalım ne durumdaymış. Cellat'cığım, senin şu an karakterine bakacağım. Onun profiline bakıyorum. 2021 yılında açmış profilini. Robot işgalinde ustaya çıkmış. Son boş savaş seviyesi çılgın 3'te kalmış. Daha fazla ilerleyememiş. Son şehir saldırısı seviyesi usta. En büyük kulüp ligi efsanevi 3 olmuş. Yani burada çok aşırı ilerleyememiş ama yine de güzel. 29K kupaya kadar yükseltmiş. 2021 yılına göre hesapta aslında bu 50 bini bile görebilirdi. Daha iyi olabilirdi. Maksimum kazanma serisi 13'lerde. Yüksek olma ihtimali de vardı. Evet. Ama şey beğendim. Profil fotoğrafı çok güzel. Profil fotoğrafını çok beğendim. Bakalım 79 tane karakteri de açmış. Bu çok güzel. Bak 79 karakteri açmak gerçekten her baba yiğidin harcı değil. Yani bakın birçok karakter var elinde. Gayet de güzel karakterler var. Şöyle baktığımda hesabına gayet güzel görünüyor. Peki son gelen karakteri açtı mı acaba? Ustalıkta bakalım bir de. 30 renk var mı elinde şu an? Şu an 30 renk yok arkadaş. 25 renk var elinde Spike. Kupa olarak düşük. Neden kupası öyle düşük kalmış onun? En yüksek kupana bakayım. 706 ile Mico'dası. Güzel kardeşim, bunlar güzel ama genelde hepsine bağlı şekilde kalmamış. Miko ile biraz fazla oynamış. Miko'yu sevdiğini biliyorum. Kendisini de zaten tanıyorum. Benim moderatörüm. Şöyle baktığımda başka nelere bakabiliriz? Aşamalı da 5000'lere kadar gelmiş. Daha yüksek olabilirdin kardeşim. Evet, şu anda da 2131'lerde güzel. 3'e 3 zaferi yüksek. Teke tek zaferlerin biraz düşük kalmış. Çift zaferin de 415'lerde. Ve benim kulübümde de başkansın. Çok teşekkür ediyorum sana kardeşim. Evet, şöyle baktığım zaman verdiğim puan arkadaşlar benim aklımda 7,5 puan canlanıyor. 7,5. İkinci görevim ne olacak acaba? Bakın Allah'ım ne geldi? 8, inşallah kolay bir şey gelir. 8'de kim var? Evet bakalım şimdi. 8'de Shadow Brawl Stars var arkadaşlar. Shadow Brawl Stars, kendisinin de bir YouTube kanalı var. Teşekkür ediyorum kardeşim verdiğin destekten için. Mortis ile tek hesaplaşmada 3 kişi öldür ve ayrıca 5 kez ulti doldur. Oha! Eğer yapamazsan arkadaşlık listende en düşük kupalara sahip 5 kişiyi sil demiş. Oha, ben bunu nasıl, ultiyi nasıl 5 kez dolduruyor? Başlasın. Allah'ım 3 kişi alırım da 5 kez o ultiyi ben nasıl dolduracağım çok merak ediyorum. Hemen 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 gideyim. Keşke şöyle özel bir gücüm olsa da onunla doldursam yani ultiyi. Abi çok kötü ya. Ben 3 kill almam lazım. Mortis çok yavaş. Allah'ım adamlar başladı almaya. Gelin gelin. Heh, biri orada, biri orada. Gel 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 gel. Gel abi gel. Abi ben bu adamları nasıl alacağım? Adamın canını ben götürdüm. Tamam birini al. <laughs> Birini alabildik sadece. Ultiyi dolduramadık ya. Ulti de olmadı abi. Yok olmadı. Ulti de olmadı ama 4. sırada bitirdik. Hayır başaramadık abi. 4. sırada bitirdim ama ulti olmadı maalesef. Ultiyi de dolduramadık. Adamlar çok hızlı başladılar oyuna. Evet arkadaşlar bu arada şansıma bir tane star denk geldi. Bakalım stardan ne çıkacak. Ender çıktı. Evet görevi tamamlayamamış olsak da şimdi ne yapacağım? En küçük, en düşük kupalı 5 kişiyi görevimin sonunda yok edeceğim maalesef. Benim de adam o kadar fazla ki, o kadar fazla ki yani şöyle bir gezelim. Arkadaşlar hakkınızı helal edin, görevi bu, yapacak bir şey yok. Şöyle bir gezelim bakalım kimler var, en düşükte de kimler var çok merak ediyorum. Ozi varmış. Ozi'cim seni seviyorum. Görüşürüz. Yine de yayınlarıma gelin arkadaşlar. Yine de <laughs> yayınlarda görüşelim. Konuşalım bu konuyu. Ne yaptık şimdi? 3 4 Kit kitle. Şili Turkish kitle. Tamam, çok güzel abi. 5 kişiyi sildim. Görev tamamlandı abi. Görev 2 tamamlandı. Geri kalanlara adil bir şekilde olması için Shadow'da kaldırıldı arkadaşlar. Şimdi bakalım. Buradan da siliyoruz zaten. Bakalım ne olacak? Kim geliyor? Kim geliyor? 9 numara. 9 numarada kim ne görev verdi? Allah'ım inşallah güzeldir. BMW hayranı. En kötü oynadığın karakter ile tek hesaplaşmada 5 kill al. Oğlum ne yaptınız? Ben 5 kill'i nasıl alayım? En kötü adamımla bir de. Rakipler zorlu. Hep. Ya en kötü oynadığım adam bu şimdi. Yalan söyleyemem yani size. En kötü Fang'de oynuyorum. Adam bir de en kötü oynadığınla 5 tane al demiş ya. Neredesiniz siz? Abi Colt var karşımda. Hep atıcı adamlar bunlar. Ben de artık şuraya saklanayım. Ne yapayım? Abi Crow var, Colt var. Siz necisiniz böyle ya? Emz var. Hadi hadi. Tam birini aldım. Yok lan, ben alamadım mı? Lan oğlum benim aldığım adama çöktünüz ya. İnanamıyorum ya. İnanamıyorum abi, adam aldım abi. Evet arkadaşlar, şimdi BMW hayranını da siliyoruz. 4 numara BMW hayranı. Şimdi sıradakine bakıyorum. Şimdi sıradaki kim? Allah'ım inşallah kolay bir görev çıkar ya. 6 numara. 6 numarada kim var çok merak ediyorum. Erhan Serdar. Erhan Serdar kardeşim. Abi Leon'u sen de ekleyeyim zaten. Leon ile 10 yük at birinci ol demiş. Leon ile birinci ol demiş. Görevler çok ağır. Yani ben de görev veriyorum ama böyle değil yani. Şimdi şuradan şöyle. Abi adamlara vuruyorum. Heriflere işlemiyor bile ya. Gerçekten işlemiyor bile. Yani birinci olmam çok mümkün <laughs> görünmüyor şu an. Şöyle bir gezelim bakalım ne var ne yok. Şurada kim var? Bak bu adam kaçmış oraya. Bu adamlar buraya kaçmış hep. Birini aldım. Arkadaşlar birini aldım. Mortis gelme.
Untouchable.
Şuradan bir de ulti kullanalım. Birini aldık. Birini aldık da diğerlerini nasıl alacağım şimdi gidiyorum. Takipteyim. Hadi gel bakalım buraya. Biri tamam arkadaşlar. Şimdi diğer kaldı, 5 kişi kaldık. Şu an 5 kişiyiz. 5 kişi de çok temkinli bir şekilde yaklaşıyor olaya. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, şimdi şöyle.
Don't make me get Nita.
Hadi be. 5 kişiyiz. Meydanda ben varım. Diğerleri meydana bile gelemiyor. Şu an en cesurları bendim ama hepsi saklanıyor arkadaşlar şu an. Otların arasındalar. Bakın görüyor musunuz? Hepsi otların arasında. Otların arasına giriliyor. Otların arasına girmek bir marifet gibi artık. Bakın gördünüz mü? Adam otların arasında. Kaçmam lazım. Kaçmam lazım. Al onu da. Alamadım be. Üçüncü bitirdim. Üçüncü mü? İkinci mi bitirdim? Kaçıncı bitirdim? Yok, dördüncü bitirmişim. Yok böyle bir şey ya. Ama güzeldi. Oyun güzeldi de. Tamam olsun. 3'e 3 zaferi 2000'lerde biraz düşük kalmış. Tek zaferi 612'lerde. Bakın gördünüz mü? Şimdi aradaki farklara bakın. Bundan önceki 2021 yılında açılan hesap 79 tane karakter açmış. Bu 49 tane karakterle 22.000 kupaya gelmiş. Yani şimdi baktığımızda göreceğiz ki bir hesaba çok fazla yüklenmiştir. Şöyle bakalım bak. Colt'u ne yapmış? 31 bin renke kadar çıkarmış. 31 renke kadar. Colt 31 renkte. 991'de. Genelde Colt ile oynamış. Bakın. Genelde Colt ile oynamış. Şöyle baktığımda Crow'la çok oynamış. Edgar'la çok oynamış. Yani iş bitiren adamlarla genelde hep oynamış. Tebrik ederim, yani güzel. Hesabın çok güzel. Beğendim kardeşim. Yani 2024 yılında açılan bir hesabın bu kadar iyi olması gerçekten güzel. Bakın geçirmişsin. Hesabının 2024 yılına göre 22.000 kupada olması bence bir takdir hak ediyor. Ben 9 veriyorum puan olarak. Kardeşim Sedo hayırlı uğurlu olsun. 9 puan sana. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bana görev verdiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Kanalıma abone olmayı, canlı yayınlarımı izlemeyi unutmayın. Bildirimlerinizi de lütfen açın. Videolarımın devamı gelecek. Bilgi videom da gelecek. Bilginiz olsun. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.